Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir tarif hazırladım. Tarifimde bir tane brokoli kullanıyorum. Şöyle dal dal ayıralım. Sonrasında şöyle büyük olan dalları daha küçültelim ve su dolu kap içerisine yıkanması için bırakıyorum. Üzerine sirkeye de ilave edelim. Burada diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar bu şekilde bekletelim. İki tane havucumuz var. Havuçları da küçük küçük şöyle doğrayalım. Soydum, yıkadım tabii ki. İki tane de patates kullanacağız. Patateslerimizi de aynı şekilde küp küp doğruyoruz. Tavama yarım bir su, bar, bir su bardağı sıvı yağ aldım ve sebzelerimi içerisine alıyorum. Havuçları ve patatesleri, brokolilerimi de ilave edeceğim. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırıyoruz. Tuzunu ilave edelim kızartırken. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Kapağını şimdi kapatmıyoruz. Bu şekilde pişiriyoruz. Evet, çok güzel bir şekilde kızardılar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben iki kez e, kızartacağım. İkiye böldüm. Biraz fazla yaptığım için. Şöyle kızaran sebzelerimi servis tabağıma alıyorum.
Ve diğerlerini de ekleyip kızartıyorum. Bir kase içerisine dört beş kaşık yoğurdu aldım ve bir tane sarımsak rendeliyorum. Dilerseniz yoğurtsuz da tüketebilirsiniz ama sarımsaklı yoğurtla da nefis oluyor. Güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, isterseniz sarımsaklı yoğurdu üzerine ilave edebilirsiniz. İsterseniz de servis tabağınıza alarak yoğurdunuza içer üzerine ilave edip tüketebilirsiniz. Üzerine pul biber serpiştirerek servise hazırlıyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.